Arkadaşlar merhaba, ben Sait Katmerlikaya. Dijitalde iş kurmak isteyen insanların genellikle takıldığı ve problem yaşadığı noktalardan birine bugün değinmek istiyorum. Araçlar mı, mentalite mi? Dijitalde iş kurmak isteyenlerin önündeki en büyük engel, kendi oluşturdukları engel arkadaşlar. Teknik bilgiye olan düşkünlük her açıdan sizlere zarar veriyor. Aslında araçlara, teknik bilgilere böylesine düşkünlük kurtulmanız gereken bir hastalık misali. İkisi arasında uzun tartışmalar yapabiliriz fakat ilk önce şu soruyu düşünmenizi istiyorum. Para verip de karşılığında dışarıya yaptırabileceğiniz bir iş mi değerlidir? Yoksa para verseniz dahi dışarıda yaptıramayacağınız veya zor yapılan işler mi değerlidir? Mesela solda gördüğünüz grafik tasarım işi mi daha değerlidir? Yoksa grafik tasarım işine ihtiyaç duyan metin yazarlığı veya hikaye anlatıcılığı mı? Sizin yerinize grafik tasarım yapacak birilerini bulmak çok zor olmasa gerek değil mi? Ama şunu soracaksınız muhtemelen. Tamam da aynı şekilde metin yazarı, hikaye anlatan birisi de dışarıdan bulabiliriz. Bir alt soru ile bu düşüncenizi aslında doğru yöne çekmek istiyorum. Hangisi daha değerlidir ve daha zor bulunur? Metin yazarı mı, grafik tasarımcısı mı? Cevabın aslında grafik tasarımcısı olmadığı aşikar. Çünkü talep karşılığında arz ciddi derecede yüksek durumda. Fakat yine de sorunuzda haklısınız. Değerli olanı bulsak dahi hala metin yazarlığını da başka birilerine para karşılığında yaptırabiliyoruz. Bu noktada kıyaslarımızı güncellememiz ve olaya bir basamak daha yukarıdan bakmamız gerek. Peki o zaman şöyle soralım. Metin yazarlığı mı daha değerlidir yoksa bir iş modeli kurabilmek mi? Belki soranlar olabilir, iş modeli de ne demek? Basitçe açıklayalım. İş modeli bir işin başarıya ulaşması için gereken tüm ihtiyaçları tespit edip içeriden veya dışarıdan uygulanacak çözümlerle işin başarıya ulaşması için her adımı tasarlamak demektir arkadaşlar. Örneğin bir reklam ajansı için iş modeli, reklamcılık platformlarını bilen bir uzmana sahip olmaktır. Bunların içerisinde Google Ads, YouTube Ads, Facebook Ads, TikTok Ads gibi tüm platformlar olabilir. Ayrıca grafik tasarımcıların bulunması, montaj ekibinin bulunması, metin yazarlarının, video script ekiplerinin, hikaye anlatıcılarının bulunması, belki yazılım ekibi, gerekliyse insan kaynakları ekibi, bunların yanında teknik ekipmanlar, bilgisayar, fotoğraf makinesi, çeşitli lensler, yazıcı, stüdyo, paraflaş, mikrofon vesaire vesaire daha sayabileceğiniz bir sürü araç, gereç. Burada daha sayamadığımız muhasebesel, yönetimsel birçok iş mevcut arkadaşlar. Şimdi bu bilgiler ışığında sizce metin yazarlığı mı daha değerlidir yoksa bir iş modeli kurabilmek mi? Her bir iş için birilerine vazifelendirebilirsiniz. Fakat başka birinden sizin adınıza bir iş modeli kurmasını bekleyemezsiniz arkadaşlar. Aslında iş modeli oluşturmak teknik araçların işinize hangi oranda dahil olacağını, içeriden mi dışarıdan mı çözümler getireceğinizi, tüm süreçlerdeki stratejileri belirlemenizi içerir. Yani mentalite size karlı bir model kazandırabilir. Ama araçlar sadece tıkandığınız noktada gerekli adımı atmanızı sağlayan bir yetkinliktir arkadaşlar.
Burada ayrıca size teknik bir aracı baştan sona öğrenmeniz ve uygulamaya koymanız için ciddi efor sarf etmeniz gerekli olduğunu söylemem gerek. Doğru mantaliteye sahip kişi bu teknik araçtan ihtiyaçlarını analiz edip sadece ihtiyacını görecek kadar öğrenmesini ve hızlıca icraate geçmesi gerektiğini bilen kişidir. İşiniz veya işletmeniz büyüdükçe ihtiyaçlarınız da değişecek haliyle ve her yeni ihtiyaçta siz bu teknik araçların başka bir kısımlarını da öğrenmiş olacaksınız. Yani öğrenmeyi bitirdikten sonra icraate geçmek yanlışı yerine ihtiyacınız kadar öğrenip gerisini kervan yolda düzülür mantığıyla o anki ihtiyaçlarınıza göre dizayn etmelisiniz. Bakmışsınız ki günün sonunda ilgili teknik aracın piyasadaki en uzman kişisi olup çıkmışsınız. Fakat icraate geçmek yerine tamamını öğrenmeyi bekleseydiniz ve eğitim üstüne eğitim alarak vaktinizi harcasaydınız günün sonunda hangi noktada olacaktınız? Hoşça kalın.